Merhabalar. TopSolid programında dört eksen pozisyonlamalı tezgahlar için kaba operasyonunu göstereceğim. Pozisyonlamalı kaba işlemi yapmak için öncelikle Go to C A D bölümüne gelerek üç D Sketch'ten işlemek istediğim alanı bir sketch içerisine alıyorum. Daha sonra sketch'imi onaylayarak C A M bölümüne geçtim. iki D üç D'nin içerisinde bulunan Roughing komutuna geliyorum. Buradan takım seçimini gerçekleştiriyorum. Şöyle çap sekiz, uç radyosu onda beş olan bir takım seçtim. Daha sonra devir ilerleme bölümüne geldim. Parçamın devrini ve ilerlemesini giriyorum. Buradan geometri bölümüne gelerek Boundary kısmından Bounding Curve Manager kısmını aktif ediyorum ve işlemek istediğim alanı seçiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi takım dik durarak burayı işlemek istediğini gösteriyor. Ben üst tarafa gelerek çizgimin içinde işle dedim. Daha sonra takımı herhangi bir pozisyona yatırmak için Command menüsüne geliyorum. Command menüsünde V C S dört yazan kısım benim parçamı açıya yatırmak istediğim kısım. Burada daha önce yapmış olduğum operasyonların açıları yer almaktadır. Eğer ki açınız burada varsa seçerek ilerleyebilirsiniz. Eğer ki yeni bir açı oluşturacaksanız artı butonuna basarak Create on Face diyerek buraya dik bakan bir yüzey varsa seçip bir açı oluşturabilirsiniz. Veya Create on Frame diyerek yeni bir frame atarak bir açı oluşturabilirsiniz. Daha sonra ayarlar kısmına gelerek tabanda kalacak talaş miktarım, duvarda kalacak talaş miktarım, minimum kalacak talaş miktarı, yanal adım, bunlara ulaşabilirsiniz. Ayarlar kısmının detaylarına ayrıca iki buçuk eksen TopSolid temel C A M eğitimleri video setinden de ulaşabilirsiniz. Operasyonumu onaylıyorum ve şu şekilde simülasyona bakacak olursanız dört eksen pozisyonlamalı olarak kaba operasyonumu gerçekleştirdiğini görebilirsiniz.